Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Minecraft'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Erkan abi var. Abi hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Vuramadım. Aa, vurdum. Ee, arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim.
Çaplattım.
Yani geçen de uğraştık bunu ama burada inanılmaz bir şekilde golem doğuyor. Yani yirmi tane golem var. Biz bunları bir tur öldürdük. Sabah geldim yine aynı. Burada deli gibi golem doğuyor. İnanılmaz golem doğuyor. Bir türlü anlayamadım. Burada köylerimiz var. Burada köylerimiz var. İki köylerin de herhangi bir şekilde rahatsız olduğu bir durum yok ama burada golem doğuyor. Hani benim Minecraft'ta bildiğim mantık da şu şekilde ilerliyordu. Hani köylüler zombilerden korktuğu zaman bir tane şey spawn oluyor. Golem spawn olur. Yani ikinci golem, üçüncü golem, dördüncü golem spawn olmaz. Ama burada deli gibi golem spawn oluyor. Neden spawn oluyor bilmiyorum. Hiç anlamadım da. Yani bileniniz varsa yorumlar kısmında bize yardımcı olursa çok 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 sevinirim.
Geliyor geliyor.
Yani gerçekten inanılmaz ya. Şu golem var ya, durmuyor abi, durmuyor. Deli gibi gidiyor.
Kanka.
Bu arada arkadaşlar videonun başlarında fark etmişsinizdir.
<laughs>
Bir demir farmı ve aa, gel buraya. Enderman X P farmı yaptık.
Üzerinde hiç blok yok.
Dur.
Başımıza bela aldık.
Bu bölümde ne yapacağız? Başlıktan da gördüğünüz gibi büyülü ögelerimizi tamamlamak için ah büyü basacağız. Tabi gördüğünüz gibi gariban olduğumuzdan dolayı hiçbir şey. elli tane falan sıktık. yirmi üç vardı. Kaç tane atmışım? on üç tane vurmuşum. Ee, bugün ne yapacağız arkadaşlar? İtemlerimizin hepsine büyü basacağız, tamir basacağız falan filan, bir sürü bir şey yapacağız. Çünkü neden? Artık farmlarımız var. Gördüğünüz gibi bak yukarıda da bir tane mob farm var. Bunu da Erkan abinin kanalını izleyebilirsiniz. Açıklamalarda Zamazingo etiketinden arkadaşlar Erkan abi videosunu da izleyebilirsiniz. Ne yaptık? Şuradaki demir farmı inanılmaz verimli. Yani o farmdan şeker kamış.
Şeker kamışla yaptık kanka burada.
Ha aynen, şeker kamış farmı da var. Bu arada arkadaşlar şöyle göstereyim. İnanılmaz verimli farm. Yani bir tane olmasına rağmen hani şu kadar demir bloğu, bu kadar daha demir geliyor. Yani acayip demir geliyor. Biz zaten aktif olduğumuz için sürekli bu sürekli çalışıyor. Baya baya verimli. Ha bunu bunu bu arada arkadaşlar he, olabilir yani şuraya yazabiliriz.
Şakamatik ya o kanka. Bu demir farmının adı şey, şakamatik.
Bu arada spawn bölgede, yani oyuna ilk başladığınız bölge yaparsanız da siz bu e, o çankın içerisinde olmasanız da bu çalışmaya devam eder. Bunu da söyleyeyim. Ama biz zaten burada sürekli aktif olduğumuz için buraya yaptık. Bayağı da işimizi gördü. E, onun dışında arkadaşlar Enderman Farm'ı da birazdan göstereceğim. Orada büyülerimizi basacağız. Yukarıda da dediğim gibi bir mob farm var. Çok tatlış, çok güzel bir mob farmı. Şurada da işimizi görecek kadar ufak bir tane e, şey farmı yaptık. Şeker kamışı farmı yaptık. Şeker kamışlarımız böyle güzel bir şekilde geliyor. Bunu Erkan abi birazcık daha büyütmeyi düşünüyor. Mantıklı. Biraz daha fazla olursa bizim daha çok işimize gelir. E, onun dışında başka yaptığınız bir gelişme yok sevgili arkadaşlar. Eğer burada görmediniz, lan bu ne olmuş böyle, burası niye böyle olmuş dediğiniz şeyler varsa bunlar da yüksek ihtimalle Erkan abinin kanalında yapıyoruzdur. Zamazingo kanalında yapıyoruzdur. E, yani seri oradan da devam ediyor. O yüzden oraya takip et, o videoları da izlemeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar biz birazcık bölüm dışında zümrüt kastık. Nerede lan o? Dur. <laughs> Dur lan ha, şurada.
Burada.
Gördüğünüz gibi zümrüt. Acayip zümrütümüz var. Şu an yani yaklaşık olaraktan bin dokuz yüz ile iki bin arasında zümrütümüz var arkadaşlar. Çok fazla zümrütümüz var. Bunlar ne için yaptık? Büyü basacağız dediğim gibi. Eksik kalan büyülerimizi de buradaki köylülerden alacağız. Bu köylüleri de gördüğünüz üzere tamirimiz var. Şurada verimlilik beş var.
Burada kırılmazlık üç var. Burada da koruma üç ve sonsuzluk var arkadaşlar. Bu köylerimizde var. Bunlar da aletlerimizle e, efendime söyleyeyim zırhlarımızı full yapmak için gerekli olacak. Eğer e, ihtiyaç olursa bu büyüleri kullanacağız. altmış seviye var zaten Enderman Farm'ından kastım. Şimdi Enderman X P Farm'ına gidiyoruz arkadaşlar. Oraya bir tane platform yapacağız büyüleri basabilmemiz için. E, o şekilde ayarlayıp büyü işlerimizi orada halletmeye çalışacağız. Biz Enderman Farm'ına koşuyoruz. Bu büyü işleriyle birlikte de arkadaşlar artık baya bir gelişmiş olacağız. Baya bir sağlam olacak e, büyülü itemlerimiz. O yüzden çok rahat bir şekilde istediğiniz büyük şeyleri de yapabileceğiz. Yani verimlilik beş olması bir kazmada gerçekten büyük nimet. Efendim söyleyeyim koruma dört olması çok büyük bir nimet. Ondan sonra tamir kırılmazlık yine aynı şekilde, yani çok çok daha rahatlayacağız. E, bundan sonraki aşamamız ne olmuş olacak diye soracak olursanız artık itemlerimizi elmastan da tabii Netherite'de yavaş yavaş geçireceğiz. Onu da yapacağız. E, zaten Netherite olduktan sonra da herhangi bir sıkıntımız kalmaz. İstediğiniz büyük projeleri de geçişi gerçekleştiririz. Burada ha bu şeyimiz. Burayı yer belirtmek için yapmıştık. Buradan da End portalına doğru gireceğiz. End portalından sonra da direkt zaten Enderman Farm'ının yanından mücadelemize devam edeceğiz. Portaldan girdik. Zaten hemen portalın yanına yapmıştık arkadaşlar. Buradan şuraya doğru. Buraya su koymuştuk. Kanadımızın canı çok az olduğu için. Bu arada burası birazcık tehlikeli. Dikkatli uçarsan. E, çünkü burası birazcık profesyonel özel tasarlamışız. Bunu birazcık genişletsek de olurmuş da artık ilerleyen zamanlarda yaparız diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar benim şöyle dandik bir tane kılıcım var. Gördüğünüz gibi. E, şu an bu arada orada da olduğu için çok düşmüyor. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir farm. Tabi burası şu an canavar gibi şey veriyor. Neydi onun adı? X P veriyor. Şimdi arkadaşlar shulker'ımı şöyle göstereyim ben. Şöyle pembe boyalardan ya pembe boyalı camlardan yapacağız. Şunu da şöyle alalım da ne olur ne olmaz.
Oyunun sesi açık mı kanka sende?
Ben de oyunun sesini kıstım abi burada. Çünkü bunlardan dolayı acayip bu düşman yaratık seslerini kıstım arkadaşlar.
Ha, tamam ben biraz keseceğim çünkü rahatsız olmasınlar.
İnanılmaz çok ses yapıyorlar. Şimdi yapacağımız tek şey pembe boyalı camdan yapacağım ben. Camlara spamlıyorlar mıydı Enderman'ler, onu hatırlamıyorum arkadaşlar. Eğer spamlıyorlarsa onların üzerinde yine aynı şekilde e, halılarla kaplayacağız ve bu şekilde bitireceğiz. Şimdi yan tarafa doğru şöyle bir, iki, üç, dört, bir de şuradan aynen bir, iki, üç, dört. Çok uzak olsun mu abi? Yok, çok da uzak olmasın ya. Şu yeter herhalde. bir, iki, dört, beş, beş. Şimdi şuraya on bire dokuzluk bir platform yaptım arkadaşlar. Büyü masası yerleştireceğim için böyle yaptım. Asimetrik çok görünmesin diye. Yani kare şeklinde yapsaydım ya da çift sayılı tam oturmazdı. O yüzden böyle bir... Bu arada buraya spamlıyorlarmış ya. Ama tek de bayılıyorlar tabi. Şimdi oradan kaçacaklar. Kaçmadan önce biz kenarlarını... Ya bunu halıyla kapatmamız gerekecek ya. Neyse. Ee, onu en son yaparız. Şimdi ben şunu alayım. Ya ne oldu? Ha. Bu arada arkadaşlar bunlar şöyle de ölüyor ya. Gerçekten tam bir canı kalıyor. Bu arada şu, şu biri de üç yapabiliriz ya. Şu geriye doğru. Şimdi baktım da birazcık sıkıntı olabilir. O yüzden orayı da... Bu arada abi ne yapmadık biliyor musun? Büyü masası yapmayı unuttum.
Ne?
E gideyim alayım geleyim ben.
İnanılmaz. Büyü masası yapsana abi sana zahmet ya. Büyü masası unuttuk arkadaşlar. Neyse ben bunları yerleştireyim zaten. Ondan sonra büyü masasında şuraya koyacağız. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Böyle yaptığımız zaman otuz seviye büyü çok rahat bir şekilde çıkartabiliyoruz. Aynen, çok da asimetrik görünüm. Yo, aynen. Tam da aslında cuk oturdu. Hatta bundan dolayı arkadaşlar bundan mütevellit şurayı şöyle üçlü yapalım. Kenarlarında şöyle inceden bir tane bordur geçelim. E, gerekirse de dediğim gibi şeyle kaplarız burayı. Neydi onun adı? Halıyla kaplarız. Maksat ender bızlıklar buraya çok fazla gelmesin. Yani buraya gelirsen de şöyle camla seni bayıltırım. Yapacak bir şey yok. Şöyle tatlış bir görüntü. Buraya bir tane bileme taşı koyayım. Şöyle buraya da bir tane örs koyacağım. Ya bu örsleri daha fazla yapmamın sebebi arkadaşlar kırılmadı, kırıldıkça kullanırız ya. dokuz tane örs zaten demir farm olduğu için çok rahat. Bu arada abi tahta da getirir misin ya? Buraya sandık yapalım, varil yapalım, koyalım kalanları. Kazmayla da Enderman öldürmezsin be adam. Bu arada şunları koymazsanız eğer yirmi sekiz level büyü çıkıyor arkadaşlar. otuz level çıkmıyor. Yani maksimum seviyede elde edebilmek için minimum harcayacağınız kitaplık sayısı bu oluyor. Tabi bunun fazlasını da koyabilirsiniz. Yani buralara da doldurabilirsiniz. Önemli değil ama minimum kitaplıkla e, bu şekilde yapılıyor. Onun da bilgisini vereyim. Evet.
Al kanki.
Geldi ya adam geldi.
Varilleri dağıttım üzerine. Onlar da üzerinde.
Tamam. Başka var mı? Aynen otuz seviye arkadaşlar maksimum oluyor. Şimdi variller e, yani varili şöyle koyabiliriz ya. altı tane çok şimdilik iki varil işimizi görür gibi yani. Bir tanesine şu örsleri atayım abi. Diğerine de lapisler. Ben lapisler Ha, şunun içindeydi lan, aman ha dedim bir anda lapisler nerede? Hoca ufak bir kalp krizi. Şöyle lapisleri atarız arkadaşlar. Kitap da lazım olursa kitap büyülemek istersek de kitap da getiririz buraya ama şu an için gerek yok. Şimdi arkadaşlar öncelikle ne yapacağız? Öncelikle ben şuradan e, itemlerime basmak istiyorum. Büyüleri. Şöyle şunlara gerek yok zaten. Hani max değil. Bunları maxlamak. Koruma dört tamir aslında buna basmayacağım. Aynen. Buna bir tek kırılmazlık basacağım. Koruma, kırılmazlık, tamir. Buna aa bir dakika lan, buna da basmama gerek yok. Bir dakika. Buna çünkü koruma dördüm var. Koruma dört, kırılmazlık, tamir. Başka bir şey basmayacağım. Şu ikisini şimdilik büyüleyeceğim. E, onun dışında şu verimlilik üç diyor. Tamirleri bunlara basacağım arkadaşlar ayrı olaraktan. Verimlilik iki, ipeksi dokunuş. Tamam, bunların hepsinin büyüsünü çıkardım. İlk olaraktan şuradan lapisleri alayım birazcık. Şimdi şöyle istediğimiz büyü gelecek mi? İlk olaraktan kırılmazlık üç diyor. Bakalım korumayla gelecek mi? Kırılmazlık üç, koruma dört. Mükemmel abi. Mükemmel bir pantolonum olmuş oldu. Bir de buna tamir basacağım arkadaşlar. Mükemmel bir pantolonum olmuş olacak. Çok güzel bak. Tekte güzel sıktık. Ne geldi abi? Koruma dört. Koruma dört derin koşucu. Çok güzel abi, on numara. Kırılmazlık ve tamir de ayrıyeten basarım. Botum da böylelikle tertemiz olmuş oldu. Şimdi kazmamıza basalım bakalım ne? İpeksi dokunuş. Yani şu an ipeksi dokunuş istemiyorum. Ona ben ayrı bir kazma yapacağım arkadaşlar ipeksi dokunuş için. İlk olaraktan ipeksi dokunuş istemiyorum. O yüzden bir tane şöyle level harcayıp e, büyüsünü değiştiriyorum. Daha sonra Bakın şimdi büyüsü değişmiş olaraktan servet üç diyor mesela. Servet üç. Aslında bende verimlilik var arkadaşlar. Verimlilik. Kırılmazlık var. Tamir var. Servet üç kolay bulunmuyor. Servet üç dursun. Ben direkt buna o büyülerle tamamlarım. O yüzden servet üç daha ender olduğu için bunu istiyorum. Kırılmazlık üç, verimlilik dört mesela on numara bir balta olmuş oldu. Buna da yine aynı şekilde diğer şey. Ya bunları mesela şeyle yaparsanız arkadaşlar, kendiniz kitapsız yaparsanız nasıl olmuş olur? Bir tane daha kazma yapmanız gerekir. İkisini birleştirmeniz gerekir. Ya da bir tane kitaba büyü basmanız gerekir. Birleştirmeniz gerekir. Verimlilik beş direkt çıkmıyor yanlış bilmiyorsam. E, o yüzden böyle yapmanız daha makul olur diye düşünüyorum. Verimlilik dört güzel. Kırılmazlığı biz basarız. Onun dışında verimlilik dört, kırılmazlık üç, on numara beş yıldız. Şuna ne veriyor? Güç dört veriyor. Güç dört sonsuzluk bir yay. Gerçekten müthiş bir yay şu an. Güç dört de sonsuzluk. Bayağı iyi. Şunu bir deneyeceğim lan. Dur hele. Bir tane bu arada gerçi levelimizi harcayalım buna ya. Keskinlik güç. Harcamayalım ya. Bu, bunu hatta var ya, aşağı atalım. Ee, ben gideyim arkadaşlar bir tane şey yapayım. Neydi onun adı? Tamirleri mamirleri satın alayım. Ondan sonra geleyim burada. E, kalan büyüleri tamamlayıp bütün her şeyi maksimum seviye yapayım. Tamirlerini, kırılmazlıklarını ekleyeyim. Bir de kendimize bir tane mükemmel kılıç yapalım burada kullanmak için. E, o yüzden bir eve gideyim ben. E, kalan büyüleri alayım.
Değil mi?
İlk başta almadım bu arada arkadaşlar büyüleri. Çünkü hangisine ne çıkacağını bilmediğim için, kaç tane e, kitap almaya alacağım kesin olmadığı için ilk başta kitap almadım. Yani siz de eğer yeni bir dünyaya başlarsanız böyle köylülerden ilk başta takas yapmanız çok daha mantıklı olur. Yani köylülerden büyüleri açarsanız e, ne lazımsa ona göre alırsınız yani. Çok daha easy, kolay oluyor. Birazcık şuradan zümrüt alıyorum arkadaşlar. Çok az yani. Azıcık yani. Birazcık böyle bir gıdım zümrüt alıyorum. Şimdi geliyoruz buraya. Bize ne lazım arkadaşlar? Öncelikle bir, iki, üç, dört. Buna basamıyoruz zaten. dört, beş, altı. Buna ben basmıştım. altı tane tamir lazım arkadaşlar. Ama altı tamir kitabını büyük ihtimalle tek seferde alamayacağız. bir, altı. altı tane tamir aldık lan bu arada, şaka gibi. Alamam dedim ama aldım. Güzel. Şimdi şu kitapları şuraya bir koyalım. Nerede? Şuraya bir yerleştirelim.
Ben de alayım mı?
Ee, kalı şeyse al abi. Ee, ihtiyacın kadarını al. Zaten takas yapacağız şu an. Sonra kırılmazlık değil mi bu? Bu verimlilik beşmiş. bir, iki, dört. dört tane verimlilik beş alacağız arkadaşlar. bir, iki, dört. Tamam. Verimlilikleri de şuraya koyalım. Daha sonra kırılmazlık alacağım. Şundan bir de aynen kırılmazlık. bir, iki, dört, beş. Bir de E'ye bassak altı diyelim hadi.
beş. Hadi bir de basalım. Fazla kalırsa. dört, altı. Sonra burada ne varmış? Koruma. Hah. Şimdi koruma da bir bunu alacağım arkadaşlar. iki bunu alacağım. iki tane de koruma alacağım. Aynen, koruma iki tane alacakmış. on numara beş yıldız. Şuradan birazcık alayım. Bayağı zümrüt kaldı bu arada ya. Level lazım olacak biraz. Şimdi iki tane de koruma üç alıyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle söyleyeyim. Şuna koruma üç basmadan koruma dört olacak zaten. Bunda kırılmazlık var. Koruma basılmıyor. Bunda kırılmazlık, koruma, tamir basacağım sadece. Bunda koruma var zaten. Bunda da koruma dört olduğu için herhangi bir şey olmuyor. İşte gerekli olan bütün büyüleri burada aldım. Bunları şimdi arkadaşlar ben birleştireceğim. Hatta bunu oradaki örste birleştirelim. Aynen. Oradaki örste birleştirelim. Daha sonra üzerimdeki itemlere basacağım. Dur bakalım. Ve üzerimdeki çerçöpleri ben bir atayım. Kılıç yaptım arkadaşlar. Bir de unuttum orada kullanmak için. Sadece orada kullanmak için lazım olacak. Şöyle iki tane kitap alayım. Buna kırılmazlık tamir de alalım biz. E, çünkü süpürücü kenardır, şudur budur. Onları çıkarmaya çalışacağız. Gel bakayım kardeşim. Sen bir tane kırılmazlık var. Sen de bana bir tane tamir var. Evet. Böylelikle kılıcımızı da orada güzel bir şekilde maxlayacağız. Şimdi bu kılıca ne verecek? Keskinlik üç. Abi kılıca bizim süpürücü kenar almamız lazım arkadaşlar. Kılıca bizim süpürücü kenar bulmamız lazım. Yani o bizim için daha etkin. Keskin.
Aa, pardon kanki.
Ben niye hasar yedim lan? Diyecek mi? Enderman bana niye vurdu diyecektim abi. Keskinlik değil de süpürücü kenar daha çok lazım arkadaşlar. Bir süpürücü kenarla şunu halledelim. Çünkü daha hızlı kasmamıza yarayacak. O yüzden süpürücü kenar bizim için daha elzem. Gelin bakalım. Ganimet üç vermedin mi?
Buradaki kitaplık kitaplıkların fazla olması bir işe yarıyor mu kanka?
Ay.
Yani şu kadar da.
Ganimet üç süpürücü kenar verdi arkadaşlar. Keskinlik yok ama efendim abi evet onların belli bir sayıda olması gerekiyor. Şu an buna keskinlik basmayacağım arkadaşlar. Bir sonraki zamanda basarız. Ya da birazdan onu ayarlamaya çalışırım ben. Böyle bir tane tamir, bir tane de şuna kırılmazlık basalım. Öncelikle şöyle kırılmazlık tamir. Keskinliği yok bunun. Eklem bacaklı kıyameti bu arada iskelet, şey, iskelet diyorum. Örümcekler için geçerli ama zaten bunlar tekte öldüğü için bizim için önemli olan şey arkadaşlar bunun şöyle birden fazlasını bayıltıyor olması. Bu arada bu Ender gözleri için de aşağıya bir dispenser sistem yapmak lazım. Çünkü ee, neydi onun adı? Sıkıntı yani arkadaşlar, böyle burada çok fazla göz birikmesi iyi bir şey değil. Zaten şu aşağılarda falan bile dolmuş yani. Oo, görüyorsunuz değil mi? Sen ne yapıyorsun lan burada? Yağıyor yağıyor. Bu kılıç burada kalacak arkadaşlar. Bu kılıçta şey yapacağız. Burada kes işlemleri. Zaten normalde ben kılıç kullanmıyorum ya. İster Serkan abiye de satarız yani kılıcı.
Bende de var kanka bu arada. Benim kılıçta şu anda savurma iki, ganimet üç, eklem bacakların kıyameti beş var. Tamir.
Helal be sana oyun gemisi.
<chuckles>
Oyun gemisine bak sen. Şimdi yukarıda şu, şunu bir öncelikle arkadaşlar şuna bir tamir basayım ben. Gel kardeşim sen buraya. Bunun bir tek tamire ihtiyacı var galiba değil mi? Aynen. Kardeşim sen şu tamirini al. Kırılma. Bugün eve erken git. Anladın mı? Gel bakayım. Şuradan bir şunu artık levelini yükseltelim arkadaşlar. Çünkü yazık şu pantolon kırılacak. Gerçi çölde var ama olsun yani. Onu niye hırs ettim ben. Fullendi mi? Fullendi. Evet güzel tamam. Fullendi. Şimdi ne yaptık? Şu şapkamıza bir koruma üç basalım arkadaşlar. Şunu da bir maxlayalım. Gel abi ne oldu? Bu da max. Tabi buna ekstradan arkadaşlar su adaptasyonu vesaire basılabilir. Okey ama şu an için bizim en e, basic şekilde işimize yarar hali bu olmuş oldu. Bu da zaten maksimum olmuş oldu. Bunda ne var? Ha, kırılmazlık ve tamir basmamız gerekiyor. Öncelikle şöyle ikisini birleştireceğim. Daha sonra şu reise şunu şöyle basacağım. altı level istiyorum. Bu da e, koruma, derin koşu, kırılmazlık, tamir. Bu da gayet mük oldu. Üstüm arkadaşlar koruma dört, kırılmazlık ve tamir full yapmış oldum. Hah bir de buraya ise kırılmazlık üç basacağım. Gel abim sen de lazım olduğunda işimizi görürsün. Bu da on numara beş yıldız bir şekilde şöyle olmuş oldu. Güzel. Ama bunu tabi çıkartalım. Bayılmayalım. Sonracıma geldik kazmamıza. Kazmamıza ne basacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Verimlilik beş basacağız. Tamir basacağız. Kırılmazlık basacağız. Şimdi öncelikle şuradan tabi şöyle yaparsak daha ucuz oluyor. Sonra bir dakika. Şöyle yaparsak altı fark etmiyormuş. Daha sonra buna kaç istiyor? on üç seviye istiyor. Servet, kırılmazlık, tamir. Maksimum seviye bir kazma için yani on numara beş yıldız on üç level istiyor zaten. Şöyle iki tane tıklattığım zaman level geliyor. Ve şöylelikle kazmamızı da arkadaşlar servet üç, kırılmazlık üç, tamir, verimlilik beş de kazmamı da maksimum seviye yapmış oldum. Bu arada çok fazla üstümde ender gözü var ya. Üstüm full oldu ya. Ne varmış? Baltamız var. Baltamıza ne basacağız? Verimlilik beş ve bakayım tamiri var mı bunun? Yok, kırılmazlık basmayacağız. Nerede bu? Kırılmazlık dursun abim. Ha, şu ikisini basacağız sadece. Şöyle yaparsak iki. Şöyle yaparsak verimlilik beş, kırılmazlık üç, tamir bir baltamız olmuş oluyor arkadaşlar. Keskinlik falan basmıyorum ben baltaya bu arada. Ee, benim için maksimum balta on numara balta budur. Keskinlik mi? Neydi? Buna bir tane de darbe mi? O basılıyordu ya, bu hasar büyüsü. Aklıma gelmedi. Onu basmıyorum. Buna ne basacağız şimdi? Buna hepsinden basacağız arkadaşlar bu arada. Tamir, verimlilik ve kırılmazlık, tabi koruma. Bu arada korumayı ben niye almışım ya bir daha? Koruma dört, koruma dört, koruma dört, koruma dört. Allah Allah, bir tane fazla koruma almış. Neyse Erkan abi satarım. <laughs> Adam o kadar zümrüt kastı.
Alırım.
Yok be abi. Senin canın sağ olsun be. Adam on bin tane ladin kesti arkadaşlar.
on bin beş yüz bastım.
Şaka mı lan bu? on bin tane ladin kesti be.
Kaç tane dedin sen?
on bin tane ladin kesti.
on bir bin beş yüz şu anda.
on bir bin beş yüz mü? Yemin ediyorum var ya. Şikayet etsek içeri alırlar ya.
Öyle bir katliam yaptı adam ya. Verimlilik, tamir, kırmızı. Yani bu arada bu küreğin de büyüsü... Bir dakika bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle basarsak on üç istiyor. Peki zaten hani olmasa da olur bu. Böyle basarsak kaç istiyor? Gene on üç isteyecek. Gene on üç istiyor. Hiçbir şey değişmiyormuş.
Vurma lan.
Bununla bunu birleştireceğiz ve maksimum seviyede bir küreğimiz olmuş olacak. Tabii ki çapamız da bu arada maxize arkadaşlar. Çapamızda maxlamayacağız diye düşünmeyin. Öncelikle birazcık level kasayım. Şimdi ne kaldı arkadaşlar? Tabii ki oyundaki en önemli itemimiz kaldı arkadaşlar. Çapa. Buna yine aynı şekilde. Aa bir dakika lan, dur bakayım bundan ne var? Ha, kırılmazlık var. O yüzden biz ne basacağız? Sadece tamir ve verimlilik beş basacağız.
Hadi bakayım.
O yüzden bunu böyle yapıp bunu da böyle yaptığımız zaman örsümüz kırıldı arkadaşlar. Ama sağ... Kardeşim hayırdır? Sen nereye gidiyorsun? Yat lan aşağı. Geziyor ortada ya. Yasak demedik mi lan? Sonracığıma arkadaşlar eksik bir şeyimiz kaldı mı? Ha güç kal e, buna kaldı. Ne basacağız? Kırılmazlık basacağız buna. Koruma basamıyor zaten. üç. Evet, kırılmazlık üç basabiliriz buna. Şu an alev basarız ilerleyen zamanlarda ama şimdilik şöyle güç, sonsuzluk ve kırılmazlık dursun sevgili arkadaşlar. Bu arada sonsuzluk ne işe yarıyor derseniz bir tane ok olması envanterinizde yetiyor. Onu sonsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ee, başka eksik bir şeyim var mı diye bakıyorum. Gözden kaçan bir şeyim var mı diye bakıyorum. Verimlilik beş tamir, kırılmazlık, verimlilik beş tamir, kırılmazlık, verimlilik beş tamir, kırılmazlık, verimlilik beş tamir, kırılmazlık ve servet var. Ayrıca buna bir tek keskinlik beş ekleyeceğim. Bir de alevden çehre belki olabilir. Alevden çehre eklemeyi düşünmüyorum çünkü bunu X P için kullanacağımız için e, X P'leri yakmasına gerek yok. Alevden çehre ekleyebilirim ama keskinlik beş sadece eklerim buna. O da full olsun diye, yani maksat görüntü olsun diye. Başka da şu an için arkadaşlar burada bir şeyimiz yok. Şimdi ben ufak bir oynamayla şuradan arkadaşlar bütün itemleri maksimum seviyeye canla getireyim bir. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi üstümdeki her şeyi ama her şeyi, lan gel buraya. Heh. Full seviye yaptım, tabi bunda tamir olmadığı için yapamadım. Bunların hepsi full, bu full, bunlar da full, tertemiz sıfır. Ha, ilk günkü gibi oldular. Çok tatlış oldular. Gayet işimize yarayan bir farm olmuş oldu. Bu büyük kısmı da iyi oldu. Tabi bunu daha da çeşitlendirebiliriz. Burayı daha da güzelleştirebiliriz. Fikirlerinizi tabii ki de yazabilirsiniz. E, onun dışında eksik unuttuğum bir büyü varsa e, beni uyarabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü şunu unuttun, şunu basabilirsin gibisinden fikirlerinizi tabii ki de bekliyorum. Belki unutmuş olabilirim. Arkadaşlar burada çok fazla göz birikiyordu. Bunu da önlemek için şöyle bir ufak bir basit fırlatıcı sistemi yapacağız. Şöyle. Niye böyle oldu ki şimdi? Tehlikeli bir şey yapayım mı?
Gönder bak. Ay! Gittin.
Şşş, oyun gemisi.
No.
Nereye gittin?
Ulan korktum lan bir an.
Tehlikeli bir şey yapalım arkadaşlar yani. Dün başlamadık ha. Kırıldı. Sıkıntı yok. Zaten kıracaktım. Tamam neyse <laughs> şunu şöyle. <laughs> Aa gittin. Buraya doluyor. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağımız tek şey iki tane gözlemci birbirine baktırmak. Başka da hiçbir şey yapmayacağız. Şöyle bir.
Şöyle iki, aynen. Bana gelme ama hocam, bana gelme ama, bana gelme.
<laughs> Vay, çok güzelmiş lan.
Tak tık tak tık tak tık tak tık. He, bu kadar basit. Başka da bir şey yok. Tabi buraya gelince biraz kafa ağrıtabilir arkadaşlar. Bir şey koyarsınız. Neydi ona, şalter koyar halledersiniz. Açıp kapatmayı. Lazım olursa.
Üzerine yün koyarsak ses kesilir mi?
Yok, bu burayı hiçbir türlü ses kesilmez abi bunu. Ya bildiğim kadarıyla kesilmez. Başka türlü bir saat yapımı bilen varsa arkadaşlar sessiz yazabilir yoruma. Bakar mısınız?
Bu arada benim kılıç gitti arkadaşlar. Az önce Ender gözlerini...
Arkadaşlar az önce Erkan abiye bir şey öğrettim, tamam mı? Kanka dedi ya bu şimdi üzerimizde çok fazla göz birikiyor diye. Ya dedi bunları kolay atma yöntemi yok mu? Ben dedim ki hani bilenler vardır. Q ile basınca tek tek atarsın. C T ile Q ile de stack halinde atarsın dedim. Erkan abi de onunla çok uğraşa uğraş herhalde gitmiş arkadaşlar. Aşağı bakarken şuraya bakarak bak tam şöyle. Q'ya basıyor. Kılıç aşağı, yemin ediyorum size var ya. Buradan sekti aşağı gitti. Bana da ekran paylaşıyordu şimdi.
Hocam gözümün önünden.
Erkan abinin de büyülerini halledeceğiz. Ekran paylaşıyordu. Ben de oradan izliyordum. <laughs> Q'ya bastı buradan seke seke aşağı gitti kılıcı. Neyse abi al sen bundan level kas lazımsa. Evet arkadaşlar.
E, altmış yedi level var.
Yeter yeter sana da yeter. Senin de levelini max yaparız oyun gemisi. Ee, sevgili arkadaşlar bu şekildeydi bölümümüz. Hatta şu malzemeleri de buraya koyayım da daha sonra lazım olabilir. Ee, gördüğünüz gibi üstümdeki her şeyi maksimum seviye yaptım. Yani tabii ki dediğim gibi bota olsun, bunlar olsun, dik, işte dikenler, mikenler birkaç tane ekstra büyü vardır ama temel hatlarıyla maksimum seviyesi bunlar. E, gayet e, güzel oldu. Bundan sonra çok daha rahat bir şekilde işlerimizi götüreceğiz. Oyun gemisi de orada kasmaya devam ediyor. Videodan sonra da oyun gemisinin eşyalarını maksimum seviye yapacağız. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca dediğim gibi serinin diğer kısımlarında izlemek isterseniz Erkan abinin kanalından, ZaMazinGo kanalından izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bye bye.
Aa, nereye uçtu lan? Enderman'a bak. <laughs>